Hamile Bakım Sütü projemiz altı Ağustos'ta başlamış olup bugüne kadar üç bin yüz elli e, anne adayına ulaşmış bulunmaktayız. kırk beş günlük periyotlar halinde sütlerimizi ailelere birer koli olarak dağıtıyoruz. Anne adayları başvuruları Teksin üzerinden hamile olduklarını belgeleyen bir raporla Teksin uygulamamıza başvurdukları zaman e, hemen süt dağıtımına başlıyoruz. Sütleri ula-, kendilerine ulaştırıyoruz. Annelerimiz çok memnun, çok olumlu tepkiler alıyoruz. E, talepler de gittikçe artarak devam ediyor.
İyi günler Mersin Büyükşehir Belediyesi.
İyi günler, kolay gelsin.
E, hamile bakım sütünüzü getirdik. Vahap Başkanımızın da çok selamları var.
Hoş geldin, selamlar.
Buyursunlar efendim.
Ee, şu aralar çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz maddi olarak. Bir tek ben değil, bütün ülke yaşıyor zaten bildiğiniz kadarıyla. Yani değil süt, çocuklarımız için küçük süt bile alamıyoruz. Geçtik ki büyük sütü alıp hamile bir kadının içmesi. Ve böyle bir düşünceyle çok büyük başarı elde etmiş. Bütün kadınlarımız ondan memnun. Çok teşekkür ediyorum. Aslında tereddütlüydüm. Ee, pek yardım yönlerinden şansım yaver gitmiyor. Ee, bir ay kadardır numara bende. İşte geçenlerde rapor aldım sağlık ocağından. Sonra dedim bir şansımı deneyeyim belki. Yaver gider, benim de şansım tutar, bana da süt gelir. En azından çocuğum da ben de faydalanmış oluruz. Başvuruda bulundum, geldi. Teşekkür ediyorum. Sütler çok pahalı. Bazen evde kek börek yapmak istiyoruz. Yani geçtik içmeyi, çocuğumuz için bile alamıyoruz. Marketlerde on on beş T L fiyatına satıyorlar. Gücümüzü aşıyor ki benim eşim engelli. Eşim engelli olduğu için hiç durumumuz yok marketten böyle bir süt alıp evde içmeyi.
İyi günler. Mersin Büyükşehir Belediyesi Vahap Başkanımız gönderdi. Kendilerine çok selamlar. İyi akşamlar.
Her şey çok pahalıdır. Yani verdiğin için çok teşekkür ederim. Çok ihtiyacımız vardır. Daha pazara bile gitmemişim bugün. Hiçbir şey almamışım. Daha un, şeker her şey lazımdır ama ihtiyacımız olsa ekmek, ekmek kullanmışım şimdi. Yani ekmek yapacaktım. Un pahalıdır ya. Gidiyorum halk ekmeği alıyorum.
Merhaba, iyi günler. Mersin Büyükşehir Belediyesi Belediyesi'nden geliyorum. Sayın Vahap e, Seçer Başkanımızın selamı var. Hamile bakım sütümüzü getirdim.
Teşekkür ederim.
Merhaba, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyorum. Sayın Başkanımız Vahap Seçer'in size selamları var.
Evet.
Hamile bakım sütünü getirdim efendim.
Teşekkür ederim.
Anne.
Süt içecek misin sen de?
Hı hı. İçeceğim.
Al kuzum. Güzel mi tadı?